Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Ankara'da kaldığı yerden devam ediyor. Bugün yanımda Fatih Bey var. Kendileri bu bölgede sanayi alanında faaliyet gösteriyorlar. Hoş geldiniz Fatih Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Fatih Bey, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Fatih Baysal ben. Ee, Kırşehir Kamen e, Ankara doğumluyum. bin dokuz yüz seksen sekiz. E, yaklaşık on yedi on sekiz senedir de bu yedek parça sektörü içinde bulunmaktayım.
Çok güzel. Peki kaç yıldır e, tam olarak bu alanda faaliyet gösteriyorsunuz?
E, yani dediğim gibi on beş on altı senedir e, bu sektörün içindeyiz. Faaliyet gösteriyoruz.
Çıraklıktan yetişmesiniz.
Evet, çıraklıktan yetişmeyiz. Evet.
Peki bu firmayı açmaya nasıl karar verdiniz? Bu serüveniniz nasıl başladı?
E, bu serüvenimiz şöyle, parça uzmanı nokta com diye bir site açmıştık. Oradan e, talep oldu. Talep doğrultusunda e, bizim artık hani iş yeri açmamızı e, dostlarımız söyledi sağ olsunlar. Biz de ilerledik, bir seviyeye geldik. Ondan sonra açma kararı aldık.
Fatih Bey, buradaki faaliyetleriniz neler? Bize ve ekran başında izleyen izleyenlerimize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. E, Kore ve Japon grubu eskavatör çeşitlerinde e, eskavatörlerin yedek parçaları temininde e, tedariğini sağlıyoruz. Yani müşterilerimize en hızlı şekilde bir ürünü nasıl ulaştırabiliriz? E, makinasını yatırmayız. Onun derdindeyiz sadece.
İş makinesi yedek parçası zannediyorum.
Evet.
E, biraz detay verebilir misiniz?
E, Daewoo, Doosan, Volvo, Hyundai, Hitachi gibi eskavatörlerin yedek parçalarını e, tedarik edip e, satıyoruz. Hidrolik sistemler, sivik motorlar, e, değişik alternatif yedek parçalar e, bulundurarak müşterimize hızlı şekilde gönderip onların sorunlarını çözüyoruz.
Ee, ekran başında izleyenlerimiz de görecektir de ben burada iş makinelerinin maketlerini görüyorum. Bunlar hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, yani tabii ki e, bu iş makinesi maketlerimizle önce hobi olarak başlamıştı. E, daha sonra e, ilerledik. E, talep oldu, işte sevenler oldu. Ondan sonra bunların satışına başladık. İşte D K S maketler, orijinal maketlerin satışını yapıyoruz. E, iş, müşterilerimiz onları ofislerine koyuyorlar. Müşterilerine hediye ediyorlar. O şekilde e, değişik bir hobi oldu yani.
Bu maketler e, kendi firmanıza mı bağlı yoksa ekstradan bir firmanız daha var mı?
Yok, bu maket burada firmasına ait ama maket burada BAYSAL İş Makinelerine ait. E, satış olduğu zaman BAYSAL İş Makineleri üzerinden gönderimini yapıyoruz.
Peki müşterileriniz bu maketlere nasıl ulaşım sağlıyorlar? Yani nasıl görebiliyorlar?
E, genelde Instagram ve Facebook'tan e, bize ulaşıyorlar. Ha, biz sattığımız ürünleri işte müşterilerimize e, gönderdik şeklinde baktıklarında bizi buluyorlar. Instagram adresimiz maket nokta burada. Facebook adresimiz maket burada. Oradan bütün ürünlerimizi görüp bize ulaştıklarında fiyat verip hemen en hızlı şekilde bir günde sevkiyatını gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel. Peki müşteri memnuniyetleriniz nasıl oluyor? Yani size geri dönüşler nasıl?
E, geri dönüşler çok olumlu oluyor. Bazıları işte teşekkür ediyor. Biz yanlarına ufak hediyeler koyuyoruz. İşte bunu beklemiyordum falan diyorlar. Hani yeri geliyor mesela bazen bir ürünün değeri yüz T L ise biz onlara iki yüz T L'lik bir ürün göndererek onların gönüllerini almaya çalışıyoruz.
Yani biraz daha böyle kaliteli işçilik.
Evet, kaliteli işçilik, işte müşteri memnuniyeti. Çünkü önemli olan e, müşterimizin bize dönüşü hızlı oluyor. Biz de onun adına çok seviniyoruz yani.
Peki e, müşterilerinize ve ekran başında izleyenlerimize size ulaşabilecekleri bir adres, e, bir sosyal medya hesabı paylaşabilir misiniz?
Tabii ki e, iş makinesi yedek parçalar için web sitesi adresimiz e, parça tire uzmani nokta com. Maketlerimiz için de Instagram adresimiz var. O da maket nokta burada.
Ya buradan size iletişim sağlayabilirler.
Evet, buradan iletişim sağladıklarında ürünlerimizi oradan görüyorlar. E, bize soruyorlar fiyatlarını. Biz de fiyat veriyoruz. E, o şekilde gönderiyoruz.
Sevgili izleyenler, bizler Fatih Bey ile çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Bu keyifli röportaj için Fatih Bey'e çok teşekkür ederiz. Bir sonraki Ankara durağında görüşmek dileğiyle.